Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'den Johnny'ye, evet Akdeniz'de anladığı dilden karşılama birçoğunuzun dikkatinden kaçmış olabilir. Özellikle uçak gemilerini bölgeye yollayan ve Akdeniz'i bir barut fıçısı haline getiren bir durum ortaya çıktı. Evet, ne yaptı ABD? Akdeniz'e evet uçak gemilerini ve yetmedi bir diğerini daha yollatıyor. Ne oluyor? Öyle değil mi? Ne oluyor? Gördüğünüz gibi burada ateşe körükle gitme var. Türkiye'nin özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda aynen bu şekilde. Ateşe körükle neden gidiyorsun ABD? Yapılan tutarsız açıklamalar, işte biz Gazze için gelmedik, biz işte Lübnan Hizbullah'ı için geldik, İran için geldik gibi açıklamalar olsa da ABD'nin ne yapacağı belli olmaz. Özellikle birkaç dakika içerisinde onlarca Tomahawk füzesi fırlatan gemileri bir de uçak kaldırabiliyor. Uçaklardaki savaş uçakları da son model. F-15'ler, F-22'ler ve F-35'ler ve F-16'lar da var kısmen. Yani savaş uçaklarıyla bölgede güç gösterisi yapan ABD, bölge ülkelerinden Türkiye'yi de tehdit ediyor. Türkiye'de buna karşılık 16 ila 20 Ekim arasında yapacağı tatbikatın süresini uzattı. Evet, Türkiye bu tatbikatın süresini uzattı. Özellikle ateşli bir tatbikat yapıyoruz. Bölgede bu tatbikat tabii ki ABD'ye resmen mesaj niteliğinde. Yani biz burada Abdülhamit Han gemisinin hemen berisine o uçağını, savaş uçak gemisini demirleyen ABD'ye anladığı dilden söyledik. Sürpriz bir tatbikat yaptık. Planlı bir tatbikat değildi. ABD'nin bölgeye gelmesi bizim için düşmanca algılandı. Ve bu düşmanca algılamayı biz de Navtex ilan ederek bir tatbikata dönüştürdük. Öyle ki arama kurtarma tatbikatı dedik ama atışlı ve ateşli bir tatbikat gerçekleşiyor. Tabii ki bu durum ABD'yi oldukça şaşırtmış, şok etmiş olacak ki uçak gemilerinde tatbikatlara başlamışlar. Şimdi o bölgeye siz yüzlerce uçağı savaş uçaklarını, savaş uçak gemilerinin üzerinde getirirseniz ve daha önceki Orta Doğu politikanızda kan ve gözyaşı belli ise size karşı devletler önlem alırlar. Kendi başına fevri bir şekilde bölgede kargaşa çıkaran devlete destek olmak için geldiğini söyleyerek yeni emeller ve yeni kaoslar hedefleyenlere karşı tabii ki güçlü ve teyakkuzlu durmamız gerekiyor. Ama Türkiye'yi de hafife almasınlar. Türkiye'nin atmaca füzeleri olağanüstü bir tecrübe.
Atmaca füzeleriyle 2-3 tane atmaca füzesi şaka maka deniz yüzeyinden giderek kritik bölgeden vurduğunda uçak gemilerini batıracak güçte. Evet, uçak gemilerini batıracak güçte füzelere sahibiz. Yani buraya geldiğinde Türkiye uçak gemisini getiren Amerika'ya ey Amerika dediyse burada da bir duruş var. Biz şu anda ey Amerika diyorsak şimdi görüntülerde gördüğünüz füzelere savaş uçaklarımızda monteli olduğu için. Yani uçak gemisini vurduğumuzda, kritik bölgeden vurduğumuzda uçak gemisini düşürecek bir duruma geliyoruz. Evet, bu yayını lütfen beğenelim. Şanlı ordumuza destek için ve yayınımıza destek için hemen videonun altında beğeni tuşuna haydi 100 yapalım arkadaşlar. Lütfen üşenmeyin. Videonun altında beğeni tuşu var. Haydi onu 100 yapalım, like tuşunu. Evet değerli izleyenlerim, bölgede durum çok kritik. Olağanüstü derecede bir gerginlik var. Türkiye bununla da kalmadı. Erciyes tatbikatı. Yüzlerce komandomuz paraşütlerle indirme yaptılar. Şimdi diyeceksiniz tamam yapılabilir. Ama bir şey daha söyleyelim. Özellikle bu tatbikat başka bir tatbikat. Bu tatbikat ayrı bir tatbikat. Ve bu tatbikat gerçekten mesaj tatbikatı. Niye? İsrail'deki o paraşütlü birliklere hatırlıyor musunuz? Biz de Erciyes tatbikatıyla büyük bir etki oluşturduk. Büyük bir ses getirttirdik gerçekten. Ve şu anda değerli izleyenlerim, ABD'nin karşısında donanmasını çıkararak hemen yanı başında tatbikat yapan bir ülke var, adı Türkiye. Evet, ABD uçak gemisinin hemen yakınında dünyada hiçbir güç yok ki teyakkuzda dursun. Bunu yapan Türkiye. Suriye'nin kuzeyini vuran Türkiye. Şu anda kuzeyi, Suriye'nin kuzeyini ateş yağmuruna tuttuk. Birliklerimiz hem Irak'ta hem Suriye'de tüm kritik pozisyonları vuruyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda Suriye'de PKK yani PYD, ABD'nin oradaki maşası, silahlı gücü, paralı askerleri diyebiliriz. Ne yapıyoruz? ABD'nin paralı askerlerini vurmaya devam ediyoruz. Ve bölgeden de güzel haberler geliyor. Terörün beli bıkını korunuyor. Beli bıkını kırılıyor. Evet, terörün beli bıkını kırılıyor ve PKK çöküşte. İyi haberler de geldi. Mahmur kampını boşalttıklarına dair. Bu doğru mu? Teyit bekliyoruz. Öyle bunaldılar. Öyle tabii ki daraldılar ki ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Türkiye'nin savaş teknolojisini sahada görecekler. Türkiye'yi kimse hafife almasın. Türkiye'nin nerede nasıl adım atacağını, hangi adımlarla neyi yapacağını merak edip dursunlar değerli izleyenler. Evet, bölgedeki durumlar böyle hakeza. Yani daha neler neler neler.
Büyük bir adım var ve büyük bir anlayış var. Özellikle uçaklarımız C-130'lardan yüzlerce komando indi. Yüzlerce komando birliklerimiz evet ne yaptılar? Paraşütlerle inme tatbikatı yaptılar. Birçok kez yapıyorlar bunu. Paraşütlerle atlama tatbikatı. Bu bizim için de bir gövde gösterisi aslında. Evet ABD, seni vuracak çağdaş füzelere sahibiz. Elektronik aksamlara sahibiz. Bu füzeleri sınırsız üretecek kapasiteye sahibiz. Sen ne hakla gelip bölgede derebeylik yapıyorsun? Ne hakla gelip orada sivillere zarar verenlere sahip çıkıyorsun? Evet, ABD'nin bu adımını düşmanca niteledik. Biden ne demişti? Türkiye sınırındaki terörü temizlemeye çalışması bizim için ulusal tehdit. Yani adam orayı sahiplenmiş, orayı kendi ulusu sanıyor, PKK'yı ve PYD'yi kendi askerleri görüyor. Ve bu nedenle bunu söylüyor. Biz de diyoruz ki senin askerinse vuruyoruz, senin gücünle vuruyoruz, vurmaya da devam edeceğiz. Suriye'nin kuzeyinde belli bölgelerde SİHA'larımız hem hareket eden PKK unsurlarının araçlarını, PYD'ye artık PKK diyoruz. Öyle ABD'nin isim oyunlarına biz gelmeyiz. Ve Irak'ta da hakeza aynı şekilde. Bir de gelen haberler Yemen'deki Husilerin ABD savaş gemisine 3 füze fırlattığı ve ABD savaş gemisinin hava savunma sistemlerinin bunu vurduğu yönünde. Bu füzelerin İsrail'e gittiğini söylüyor ABD. Bir komplo teorisi de olabilir. Dikkat edelim. Ayrıca bir de ABD'nin Irak'taki üslerine büyük bir saldırı var. Dronlarla ve toplarla. Ayrıca bir haberim daha var. Deir Zor'da yangın çıktı ve Deir Zor'daki ABD üslerine atışlar yapıldı. İran parmağı var diyebilirsiniz. Bu saldırılar bölgeyi ateşe verip kenardan izlemek için mi? Gerçekten İran ve Hizbullah yaklaşan tehlikeyi gördüğü için ilk vuran kendim olmak istiyor. Gördüğünüz gibi bölgede büyük bir uyku var. Aynen doğru söylüyor değerli kardeşimiz. Bu uykuyu gidermek lazım. Türkiye, Pakistan, Endonezya, Malezya büyük güç aslında. Libya, Nijerya, Yemen. Yani bunların hepsi, evet bunların hepsi çok güçlü bir şekilde çok büyük füzeler oluşturmalı. Öylece mesela uçak gemisi çok büyütülmemeli. Kritik füzelerle uçak gemisi hedef alındı mı o uçak gemisi ayakta kalamıyor. Yani içindeki uçaklarla batıyor. Yani bu da tabii ki tek çare değil. Güçlü ve nokta atışı yapan Türkiye'nin füzeleri bu işi çevirir. Atmaca füzeleri muazzam. SİHA'ları söylemeye gerek var mı? SİHA'lar da öyle böyle değil. Gerçekten iyi iş çıkarıyorlar. Hatırlar mısınız? Süpersonik füze atmıştı Akıncılar. Bölgede çok yakın bize Akıncı'nın uçtuğunu ve süpersonik füzeyi fırlattığını düşünün hele. Ne harika işler çıkar değil mi? Savaş diyeceksiniz. Tamam da beni vurmaya gelene ben tehdit derim.
Bana namluyu doğrultana ben ateş ederim. Başka şekilde ayakta kalamayız. Diyorum ya, bölge kızışkın ve ABD uçak gemisinde tatbikat adımları. Evet, ABD'nin uçak gemisinde tatbikat adımları. Şimdi o görüntülere bakacağız. ABD hemen kendisi de uçak gemisinde tatbikata başladı. Yani korkularından ne yapacaklarını bilemiyorlar. Ne olur bir yerden füze gelir mi diye de endişeliler. Tabii ki endişelenecekler. Bölge ülkelerini kana bulmalarına artık müsaade yok. ABD'nin ve diğer ülkelerin İsrail'in de yaptığı bu hukuksuzluklar gerçekten karşılık bulmalı. Yani bölgede ben ettim, ben yaparım adımına Türkiye nokta koydu. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı aynen şunu söyledi. Niye getirdin bu gemileri? Sorduk resmi bir şekilde. Niye getirdin diye. Evet, bunları sorunca da paniklediler. Bunları sorunca da şaşkın bakkala döndüler. Tabii ki sormaya devam edeceğiz. Bizim kıyımızda terörü besleyenlere müsahamamız yok. Onları fırsat buldukça düşman ilan edeceğiz. SİHA'mızı düşürenlerin SİHA'sını düşüreceğiz. Bizim gemimizi vuranların gemisini vuracağız. Her şeyin bir vakti saati var dedik. O zaman da çok yaklaştı. Ama şu bir gerçek ki sıcağı sıcağına SİHA'mızı vuranlara sürprizlerimiz olabilir. Biz de yanlışlıkla vurduk diyebilme lüksüne sahibiz. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani biz yakınımıza gelen, tehdit içeren unsurları vurmak zorundayız. Türkiye'nin konsepti değişti. Artık tehdit kimden gelirse gelsin karşılık verme lüksüne sahibiz. Ve elimizdeki imkanlar bunun göstergesi. Tekrar diyorum, Atmaca füzemiz muazzam bir füze. Ve Barbaros kıyı savunma mükemmel bir sistem. Ve bizim 45 milyar dolarlık, evet 45 milyar dolarlık bir gücü bu projelere ayırdığımız, yeni silah sistemlerimizin seri üretimine ayırdığımızı biliyor muydunuz? Evet, Barbaros atış sistemi. Barbaros atış sistemi, Çakır füzeleri ve Atmaca füzeleri var. Barbaros'la birlikte denizde inanılmaz bir kuvvet çarpanına ulaşacağız. Bu bizim için çok önemli bir realite. Özellikle Mavi Vatan'daki en büyük bekçi Barbaros kıyı savunma sistemi. Ve bu silah tabii ki birilerinin neyini kaçırıyor? Uykularını kaçıracak. Muazzam bir silah. Bütün izleyicilerimiz bilsin. Türkiye çok modern silahlar elde etti. Radar konseptinde de önemli bir seviyeye ulaştık. Özellikle bazı radarlarımız Yeni savaş uçaklarımızda ve diğer geliştirdiğimiz silah aksamlarında çok daha etkili ve geniş kapsamlı bir etkiye sahip olması açısından son seviyeye çok yaklaştık. Şu anda Siper, ilk üretimimiz olan Siper'imizdeki bu güç 100 kilometrelik alanda bize çok önemli kabiliyetler kazandırıyor. Bu da bizim için gerçekten önemli. Bu kabiliyetler tabii ki sahada yeri ve zamanında çok daha iyi görülecek. Biz de bu gücü göstermeye devam edeceğiz. Her şeyi Türkiye planlı ve NATO standartlarının üstünde, altında demiyorum veya seviyesinde üretiyor. Ama yerli ve milli ürettiğimizden ve yerli milli üretim silahlarımızın konseptinin genişlemesi ve her anlamda koordineli kullanma yeteneğimizin ve bozulduğunda veya eşgüdümle çalışma gereksiniminde en tecrübeli ve en avantajlı hale geldiğimizden cesaretli askerlerimizin ve yetenekli askerlerimizin de bu silahlarla düşmanı nasıl perişan edeceğini düşünün hele. ABD'nin gücünü biliyoruz ama diyoruz ki 10.000 kilometreden geldi. Benim yerim burası. Onu söylüyoruz. SİDA'lar da var. Evet, çok güzel söylediniz Sayın Skara. Şu anda SİDA'larımız da çalışır vaziyette. Yeni tatbikat yaptık hele. Bir SİHA ve bir de SİDA. Hatırladınız mı? SİHA ve SİDA'lar özellikle mükemmel bir eşgüdümle çalışmıştı. Bunu hepsi gördü ve ne yapacaklarını şaşırdılar. İşte biz böyle bir gücüz. Biz böyle bir güç olmayı biliyoruz ve bilmeye de devam edeceğiz. SİDA'lar ve TB2'nin, evet TB2'nin gemiye, özellikle gemiye yapılan atıştaki başarısı takdire şayandı. Yani bu başarı nasıl anlatılabilir? Özellikle bu muazzam adım nasıl anlatılabilir? Dedim ya, daha çok yapacak işimiz var. Bundan sonra da SİDA'ların özellikle otonom bir şekilde TB2'ni özellikle TB2 ile beraber ne işler çıkaracağını düşünün hele. Hem hava savunma sisteminde çok mesafe kaydettik. Gelişen radar sistemleri, dedim ya deminki gibi birçok adımla daha çok işler başaracağız. Ama Akıncımız denklem değiştirecek. Her oyuncunun yeri farklı. Aksungur'da hakeza aynı. Yani bizim SİHA ordularımıza ne yapabilecekler? Biz SİHA'larımızı ABD üssünün dibine soktuk. Suriye'de bunu yaptık. Hava savunma sistemini denedik belki de. Bilmedikleri şeyler var belki de. Biz sürpriz yapmayı seven bir devletiz. O yüzden bu sefer Gazze'de İsrail'i uyarıyoruz. Akıllı olun.
Akıllı olun, akıllı olun. Sivillere zarar vermeyin, sivillere saldırmayın. İşte Türklüğümüzle gurur duyduğumuz ve beyanatlarımızı gücümüzle taçlandırdığımız dönemi yaşıyoruz. Kuru sıkı atabilirdik ama elimizde güç olmazdı. O zaman vay halimizeydi ama şimdi konuşuyoruz ve konuşurken karşı tarafa güçlü olduğumuzu hissettiriyoruz. Dedim ya, elimizdeki imkanlar inanılmaz. Kendi mekanımızdayız. 10.000 kilometre öteden gelip kendimize de ne yaparız? Kendimize laf ettirmeyiz. Kendimize de öyle saldırtmayız. Şimdi bir kare getireyim. SİDA'lar. Bir de bunların kamikazeleri var. Evet, inanılmaz. Bütün oyunların kuralını değiştirecek. Ne yapıyor? Kendi saldırıyor. Kendi hücum ediyor. Böyle bir güç şu anda özellikle Karadeniz bölgesinde görüldü. Bizim SİDA'lara örnek alarak Ukrayna'da üretim çabası içerisinde birkaç filoda oluşturdu. Evet, şu anda SİDA'lar ekrana gelecek. Ekrandaki SİDA'lar parmak ısırtacak, parmak. Gerçekten mükemmel ve gurur verici karelere sahibiz. Bizlerin mütekabiliyet durumu var. SİDA'yı tabii ki yazıyorsunuz. Karşımızda çılgın ve tabii ki mantıklı hareket etmeyen bir emperyal güç var. Ama bizim de gururumuz ve haysiyetimiz var. Bu her şeyin ötesinde. O SİHA'nın karşılığı mutlaka verilecek. Artık gecikmeden verilecek. Fırsat aradığımız doğru. En uygun anı beklememizde haklılığımız. Tabii ki yanlışlıkla vurduk mu deriz, bilerek mi vurduk deriz, tehdit içeriyor muydu deriz. Çünkü NATO üyesi bir ülkenin terörle mücadelesinde siz SİHA'sına saldırırsanız çok farklı anlaşılırsınız. ABD'nin bu tezimizi, ABD'nin bu duruşumuzu anlamasını istiyoruz. Türkiye'nin bölgedeki kararlı tutumu, özellikle düşmanın şu anda Akdeniz'de tek Türk'ü karşısında görmesi, Haçlı donanmasının karşısında Barbaros Hayrettin Paşa'nın ruhunun olması inanılmaz bir duygu değerli izleyenlerim. Tüyleri diken diken eden, Barbaros Hayrettin'in ruhunu Akdeniz'e nakşeden mükemmel anlara tanığız. Duygularımızı ifade etmekte zorlanmamız doğal değil mi? İşte Doğu Akdeniz'in fatihi Türkler bölgedeki ABD'nin taşkınlıklarına dur diyecek. Değerli izleyenlerim, geldiler ama gidecekler. Pişman olacaklar. Mazlumların ahı onları kapsayacak ve Doğu Akdeniz'de ABD donanmasının karşısında gururlanın, geliştirdiğimiz füzelerimiz ve saldırı yeteneklerimizle biz varız. TCG Anadolu geldi mi de vay hallerine vay. TCG Anadolu'ya uzun hava savunma sistemi, Orta menzilli hava savunma sistemi ve alçak irtifa katmanlı hava savunma sistemleri entegre edilecek. Bölgede şu anda Navtex 25 Ekim'e uzatıldı. Yani biz tatbikatı onlar kaldıkça uzatacağız. Hazırız, burada bekliyoruz diyeceğiz. Gördünüz değil mi? Geliyor gelmekte olan. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Ama Akdeniz'deki kıpırdanışımızı, Suriye ve Irak'taki atışlarımızı da bir anlatalım dedim. Gerçekten öyle. Şunu söyleyelim artık. Yaşasın Büyük Turan Ordusu. Yaşasın Büyük Türkiye. Yaşasın Büyük Azerbaycan. Yaşasın Türk İslam orduları. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Ordumuza güvenelim, milletimize, devletimize güvenelim. Görüşmek üzere.